Selam beyler, ben Umut. Yanımda Eren var.
Selam beyler.
Bugün sırf bıçak kullandığım bir gameplay'i size göstereceğim. Class'ımı size bir göstereyim, kullandığım silahları ve perkleri. Class'ım bu. Submachine kullanıyorum. Handgun kullanıyorum. Throwing knife ve perklerimden de bahsedeceğim yani sonra. Pekala, şimdi maça geçelim.
Evet, gördüğünüz gibi Seatown'da bir Team Deathmatch. Umut oynuyor bu maçı ve sadece bıçağı kullanıyor. O yüzden yani bir bakıma yapacağımız video hani silah rehberleri arasına girmiyor. Bir bakıma bıçağı nasıl kullanacağınızın rehberi olacak. Açıkçası bıçak kullanmanın nedeni en başta eğlencedir bana sorarsanız. Ama yine de sadece bıçak kullanarak iyi bir maç çıkarabilirsiniz. Umut da size anlatacak zaten. Şimdi benim ilk sormak istediğim şey Umut, neden Submachine aldın?
Yani submachine gerçekten en önemli şeylerden bir tanesi, sırf bıçakla oynamak istediğimiz zaman. Çünkü hafif bir şey ve hani mesela light machine aldığınız zaman farkı hissedersiniz çok rahat bir şekilde. Çünkü light machine ağır olduğu için daha ağır bir şekilde koşuyorsunuz ve bu sizi gerçekten çok etkiliyor kill yapmanızda.
Tamam, yani hiç kullanmasak bile çok hafif bir silah almak gerekiyor diyorsun.
Evet, ama kesinlikle submachine almanızı öneririm yani.
Peki, perkler olarak ne aldın?
İlk perk'üm Extreme Conditioning'di. Çünkü yani hızlı koşmak şart yani sırf bıçak kullandığımız zaman. Yani çünkü her an başka yerlere ulaşabiliyoruz yani. Ve yani yavaş koşarak gerçekten hiçbir yere varamayız.
Evet, ikinci perkün ne?
İkinci perk'üm Assassin. Çünkü her zaman yani bıçak sonuçta ve milletin yani dibine girmek zorundayız. Ve hani karşı takımdan birisi UAV çağırdığı zaman, böyle sport killstreak'ler kullandıktan sonra UAV çağırdığı zaman işim <laughs> zor olur yani.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Peki sonuncusu ne?
Sonuncusu Dead Silence. Çünkü Dead Silence böyle koştuğunuz zaman ya da yürüdüğünüz zaman böyle ayak sesleriniz çıkmıyor.
O neydi tam? Ha, güzel.
Ve Dead Silence Pro kullandığınız zaman yani ister kim en yüksekten düşün, ölmüyorsunuz. Ve hani sürekli hoplayıp zıplamanız gerekiyor yani bıçak kullandığınız zaman. O yüzden Dead Silence ve özellikle Dead Silence Pro çok önemli bir perk. Ve şunu da izah edeyim.
Dead Silence kullandığınız zaman karşı takımdakilerin nereden geldiğini duyuyorsunuz. Ve bu şekilde oyunu daha dikkatli bir şekilde oynuyorsunuz.
Anladım. Şimdi oyunu oynamak deyince aklıma geldi. Tam olarak nasıl oynuyorsun? Yani ve bizi izleyenlere ne önerirsin? Nasıl oynamalarını önerirsin? Yani etrafta sırf koşmak mı, pusmak mı? Biraz açıklar mısın?
Yani çok şey gerekiyor yani sırf bıçak olduğu zaman. Ama ilk önce şunu söyleyeyim. Bence arada bıçak oynamak güzel yani. Çok eğlenceli bir şey açıkçası. Yani özellikle böyle tactical koyduğunuz zaman ve hani düzgün perkleri kullandığınız zaman ve dediğim gibi yani submachine de çok önemli bir şey.
Evet.
Onun dışında çok koşmak şart. Çünkü MW3'te her yerden spawnlanıyor düşmanlar. Her yerden spawnlandığı için böyle koşmak şart. Her yere gitmek zorundayız. Pusmak bir yerde önemli. Çünkü hani eliniz armut topluyor gibi.
<laughs>
Uzaktakilere karşı hiçbir şey yapamıyorsunuz. Hani throwing knife olsa bile, ki ondan da yani biraz sonra bahsedeceğiz. Throwing knife olsa bile uzaktakilere karşı hiçbir şey yapamıyorsunuz.
Evet.
O yüzden pusmak gerçekten önemli.
Peki. Teşekkürler. Şimdi isterseniz biraz Throwing Knife'dan bahsedelim. Sen bu maçta pek kullanmamışsın. Hatta hiç kullanmamışsın. Gördüğüm kadarıyla Throwing Knife'ı.
Evet, biraz stres oluyorum yani throwing knife kullanınca.
<laughs> Ya öyle gerçekten aslında çok zor kullanılan bir şey Throwing Knife.
Yani en zor kullanılan bence o şey yani. Hani o bombanın kategorisinden olan lethal yani. Ya işte equipment.
Evet, doğru söylüyorsun. Ancak yani kullanılmasına alışıldığında, öğrenildiğinde bana sorarsanız en iyi lethal şey. Hani grenade falan da değil artık, hele bıçakla oynarken throwing knife inanılmaz önemli. Çünkü bıçakla sadece yakınken birini öldürebiliyorsunuz. Çoğu kişi öldürmek çok zor oluyor. Çünkü MW3'te çok çabuk ölüyorsunuz. Yani birine bıçakladığınızda yanında biri varsa döner sizi hemen öldürür. O yüzden throwing knife, mesela birini bıçakladınız. Biraz daha uzakta bir herif var. Ona hemen hedef alıp throwing knife attığınızda o olaydan kurtulursunuz. Ayrıca çok da hani nasıl derler böyle artist görünen bir şey. Hani insana da iyi hissettiren bir şey throwing knife.
Evet.
Killer alındığında falan. O yüzden yani benim önerim throwing knife'ı almaktan korkmayın. Ona alın. İşte hatta istiyorsanız böyle şey kendinize custom game açın. Bir map'te böyle hani sekişlerini öğrenin. Nereden nereye kadar gidebiliyor? Ne kadar yukarı bakmam gerekiyor uzağa atmak için. Bunlara alışın oyunun mekaniğine throwing knife'la ilgili ve her maça girdiğinizde bıçakla olsun veya olmasın işte throwing knife'ı atmaya korkmayın. Sürekli deneyin. Ben Black Ops oynarken sürekli bunu yaptım ve bir yerden sonra cidden çok güzel killlerim olmaya başladı.
Öyle olunca Throwing Knife'ı çok sevmeye başladım ve benim için vazgeçilmez bir lethal oldu.
Bu videoda handgunlardan da bahsetmek istiyorum. Yani hazır böyle tactical falan kullanınca.
Peki.
Handgunlardan şunu söyleyeyim, en iyisi yani abartısız USP. Güçlü. Yani uzaktan da alabiliyorsunuz düşmanları. Magnum bu oyunda kötü yapılmış. Yani hani güçlü olsa bile o kadar yani. Hem zaten 6 mermi alıyor. Reload'u daha zor yani USP'ye göre. O yüzden en iyi handgun USP diyorum.
Evet.
Hani yeni yeni handgunlar gelmiş işte P99, ondan sonra 5.7 gibi şeyler. Hani Desert Eagle zaten klasiktir ama bu oyunda yani Desert Eagle gerçekten çok kötü. Hani CoD 4'te müthişti yani, herkesin göz bebeğiydi yani.
<laughs> Oh, evet.
Özellikle böyle hani Gold Desert Eagle açtıkları zaman böyle çok mutlu oluyordu oyuncular. Ama ciddi anlamda MW3'te Desert Eagle'ı bırakın. USP'ye kasın ve en eğlenceli silahlardan bir tanesi de USP.
Peki tabii ki de tactical takın diyorsun bir de şeye, USP'ye, değil mi?
Ya o oyuncuya göre değişir ama kimi zaman da böyle tactical'sız oynamak eğlenceli oluyor. Ama ben tactical'ı öneriyorum tabii ki de.
Anladım. Peki. Teşekkür ediyoruz. Bu videodan bu kadar beyler. Hepinize teşekkür ederiz. Eğer bir öneriniz veya işte yanlış söylediğimiz bir şey varsa yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Like'larınızı bekliyoruz. Dislike'larınızı da tabii. Subscribe'larınızı. Teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.